Merhaba arkadaşlar. Limit Kurumsal T Y T üçüncü denemenin geometri sorularını çözeceğiz. otuz birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Hemen okuyalım. A B C eşkenar üçgeninin içinde bir K noktası işaretlendikten sonra B C D doğrusal olacak biçimde B C üzerinde bir D noktası işaretleniyor. Şimdi soruyu baştan sona okumak yerine verilenleri ne yapacağız? Düzenli bir şekilde çizmemiz gerekmekte. Öncelikle bana diyor ki bir tane A B C eşkenar üçgeni çiziniz. Çok düzgün olmadı. Tekrar çizelim. Şöyle. Bir tane A B C eşkenar üçgeni çiziniz demiş. B C D doğrusal olacak şekilde B C üzerinde bir D noktası işaretleyin. B C üzerinde bir tane D noktası işaretledim. C eleman B D diyor. Sonra diyor ki içerisinde bir K noktası alın demişti bize. Tamam, hemen diyorum. A B C'nin içerisine bir K alacağım. Ama K nasıl olacakmış? K C C D'ye eşit olacak. O zaman şuralarda bir yerde olsun. Yaklaşık göz kararı çizeceğiz. K C uzunluğu, yani şuradaki uzunluğumla C D uzunluğum birbirine eşit olacaklar. B C K D'ye eşit. B C K D'ye eşit. O zaman K D doğrusunu çizdiğimde bu da buna eşit gelecek. A B K açısı K B C açısına eşitse hemen A B K'yı çizelim. A B K. Şuradaki açı K B C. K B C buradaki açı eşit. Peki benim eşkenar üçgenim vardı elimde. O zaman buralar otuz otuz ayrılmak zorunda. Biz biliyoruz ki eşkenar üçgende e, açıortay doğrusu üzerinden köşeleri bağlarsak bu köşe uzuntular birbirine neydi arkadaşlar? Eşitti. Bu da tamam. Peki başka ne biliyoruz? Eşkenar üçgenin bütün kenarlarına eşit. O zaman B C'ye dalga dediysem A C'de dalga. Hemen görseli tamamlarsam işime yarayacak bir şeyler gelecek. Çünkü A K D açısı istenmiş bizden. Diyorum ki görseli şöyle A D biçiminde tamamladım. Artık elimde kocaman bir üçgen var. Şimdi açıları isimlendirerek devam edebiliriz. Baktığımızda açıları isimlendirirsek şuradaki açı x kadarken ikizkenar üçgen oldu. Bu x kadar. İki iç açı bir dış açıdan iki x. Bu tamam. Birinci olarak arkadaşlar burada eş üçgenleri yakalamamız gerekiyor bizim. Baktığında çift çizgi dalga olan K C D üçgeni ile çift çizgi dalga uzunluğundaki A K C üçgenleri birbirine eşittir. Eşse iç açıları aynıdır. O zaman taban açıları x x olmak zorunda. Şuralara da x x dedik. Ne geldi artık elimize? Eş üçgenlerden yararlandık. Bu durumda C köşesindeki açının biz altmış derece olması gerektiğini biliyorduk. üç x'imiz altmış ise x dediğimiz açımız yirmi derece. Hedefimiz hangi açıyı bulmak? A K D açısı. Şuradaki açıya ulaşmak istiyoruz. Peki buna nasıl ulaşabiliriz diye baktığımızda Elimizde doğrusallık var. Artık A K C üçgeninden yararlanabiliriz. X'i yirmi bulduk. A K C üçgenine bakacağız. İç açılarına baktığımda x, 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 bir de aradığım açı. Buraya da K açısı demiş olayım. Bu açıda K açısı toplamı ne olacak? yüz seksen. E altmış artı K eşittir yüz seksen ise K dediğimiz açımız yüz yirmi derece bulunmuş olur. Evet. Devam ediyoruz. <clears throat> Aşağıda farklı büyüklükte üç karenin dizilişi verilmiştir. Buna göre bu şekillerin çevreleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiş? Şimdi her birinde eşit görünen uzunlukları öncelikle bir işaretleyelim ki onlar bizim için önemli olmayan noktalar olacak. Onları çift çizgiyle gösterin. Bir kere her birinde mor karenin kenarları her birinde üç kenarı mevcut. Pembe karenin ikişer kenarı her birinde mevcut. Sarı karenin üçer kenarı her birinde mevcut. Artık farklı noktalara bakmam gerekiyor. Şimdi birinci şekildeki fazlalıklar ya da eksikliklere diyelim. Sarı ile pembe arasında sarının bir kenarı x kadar olsun. Pembenin tamamına x artı y demiş olayım. Morun bir kenarına z kadar dersem şurada kalan açım z'den x artı y'nin çıkmış hale gelir. Artık elimde ne var? Ekstradan birinci uzunlukta y var artı z'den eksi x eksi y var. Yani elimde z eksi x'lik bir uzunluk var. Diğerine bakıyorum. Diğer üçgene baktığımda fazlalık olarak baktığımda şuraya x dersem burası da x. O zaman arta kalan minnak parçalar yine benim için y demek. Aynı şekilde şuradaki arta kalan parçalar x artı y'yi çıkarttığımda bizim için yine z'den x artı y'nin çıkmış hali. Bu durumda yine elimde z eksi x eksi y artı y'lik bir fazlalık var. Yani z eksi x'lik fazlalık var. Fazlalıklarım bunlarsa çevrelerim eşit gelecek. Bu tamam. Gelelim son üçgene. Son üçgene baktığımızda fazlalıkları belirlemem lazım. Bu bunlardan büyük kesin. Çünkü uzunlukları isimlendirerek gidersek. Mesela burada arta kalan parçaya A kadar demiş olsam. Tamamı x'ti, x eksi a. Tamamı x artı y'ydi. Buraya o zaman x artı y'den eksi x artı a gelecek. Yani y artı a'lık bir parçam kaldı. Diğerine bakıyorum. Bu kısma b dersem tamamı x artı y'ydi. X artı y'den b'nin çıkmış hali. Tamamı z kadardı. O zaman buraya z eksi x eksi y artı b kadarlık bir fazlalık. Fazlalıkları topladığın anda eline gelen y artı a bu kısım ve bu kısım baktığında z eksi x eksi y artı b artı y artı a artı b değerim var. Y'ler gitse dahi z eksi x'in üzerine iki b artı a'lık neyimiz var bizim? Fazlalığımız var. Bu yüzden çevre üç, çevre bir ve ikiden büyüktür. Cevap Denizli gelecek.
<clears throat> otuz üçüncü soruya bakıyoruz. G noktası A B C üçgeninin ağırlık merkezi olmak üzere A B C üçgeni, A B C üçgeni biçimindeki çiftliğin A B C köşelerinde kuzular vardır. Tamam, bu köşelerde kuzularım varmış. A E kapısı E noktası A C üzerine gelecek şekilde açıldığında, yani A E kapısını açtığında da kuzular bahçenin içerisinde rahat bir şekilde hareket ediyor. Şekil ikideki gibi A G, B G ve C, C G boyunca ilerleyerek G noktasında buluşmuş bu kuzular. Tamam, G'nin ağırlık merkezi olduğunu biliyorsak, bizden alanla ilgili yorum istendiyse köşeleri bağladığımız anda ağırlık merkezine göre ne demiştik arkadaşlar? üç eşit alana paylaştırılmıştır. Bunu söylemiştik. Bu durumda A G C üçgeninde, çünkü kenar ortayların kesişim noktasıdır ağırlık merkezi. Bu durumda kenar ortaya köşelerden geldiğimde üçgen üç eşit parçaya ayrılıyordu. A G C üçgenin alanı bir tane S. A B C üçgenin alanı üç S. O zaman alanlar oranı bir bölü üç olarak bulunur. otuz dördüncü soruya bakalım. H, B C'nin elemanı olmak üzere A B C D E düzgün beşgeni şeklinde kağıt A B kenarı C D kenarıyla çakışacak şekilde E H boyunca katlanıp açılıyor. Şimdi E H dediğim değer nerede? Düzgün beşgen E'den katlandığımda A B ile C D'nin eşit olabilmesi için ortak açıyla paylaşmalıyım ki ne gelsin? Hop şöyle dik olsun, eşit olsun ki katlandığında A B ile C D eşit gelsinler. Peki biz düzgün beşgenin bir iç açısını bulmayı biliyoruz. Önce dış açıyı buluyorduk. üç yüz altmış bölü kenar sayısı bana dış açımı veriyordu. İç açımsa bu arkadaşı yüz seksene tamamlayan açıydı. O da yüz sekiz dereceydi. yüz sekiz iki eş parçaya bölecektir bu katlama. elli dörde elli dört gibi kalacak. Devam ediyor cümle. Diyor ki sonra E K üçgeni, E K D üçgeni E K boyunca katlandığında D noktası ilk kat izi üzerindeki D üssü noktası. Şimdi kırmızı benim şu an kat izim. D üssü üzerine gelecekmiş. D üssü buralara bir yere, artık üçgen şöyle mi oldu? Kağıt tekrar açılmış. K, D üssü A B doğrusunu P noktasında kesiyor. K, D üssünü şöyle uzattığımda, yani doğrusal biçimde uzattığımda bu burayı P noktasında kesmekteymiş. Tamam. Verilenlere göre K D üssü E açısıyla B P K açısının oranı nedir diyor. Hemen arkadaşlar katlamalarda açıortay doğrusuydu. Katlama doğru. Şurası iki eş parçaya bölünecek. elli dördü ikiye bölersek, çünkü köşe açım yüz sekiz olmalıydı. yirmi yedi dereceye yirmi yedi derece. E baktık burası yüz sekiz. yüz sekiz yirmi yedi yüz otuz beş. Bize ne kaldı arkadaşım? kırk beş. Burası da kırk beş. kırk beş yirmi yedi. O halde bu açım yüz sekiz derece. K D üssü E açısı bizim için yüz sekiz dereceymiş.
B P K. B P K. Şuradaki açı isteniyor. yüz sekiz ise ters açıdan yüz sekiz. B köşesinin düzgün beşgen olduğu için yüz sekiz olduğunu biliyoruz. Şuradaki açım istenmiş. X olarak isimlendirelim. Dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derece olmalıysa burada yüz sekizim var, yüz sekizim var, doksanım var. Topladım on altı, on, üç yüz altı derece. üç yüz altıya x eklediğimde üç yüz altmış olmasını istiyorsam x'imiz buradan elli dört derece olarak bulunur. Bu durumda B P K açısı elli dört derece, oranı istenmişti bizden. iki olarak elde ederiz. Devam ediyorum. <clears throat> Aşağıda dört farklı dört parçalı K L çubuğu A B C noktalarından bükülerek bir dörtgen oluşturuluyor. Bükme işlemi sonunda K ve L noktaları çakışıyor. A ile C köşelerindeki köşelerinde doksan derecelik açılar oluşuyor. Hemen şekli çizelim. K ve L çakışacak şekilde A B ile C köşesi doksan derece olacak şekilde bükülecek. Hemen A'yı sabit tutayım. B'yi buraya alayım. Hani bükeceğim için. C buralarda bir yere gelsin. C köşesi doksan olacak. Tamam. K köşesi de şuralarda bir yerde olsun. Hemen K, A, B, C, L birleştirdiğimde böyle bir şekil mi olacak? K ile L'yi çakıştırdım. A K bir birim. Uzunlukları farklı bir renkle yazayım. A B yedi birim, B C beş birim, L C bilmiyoruz. Bunun ne olduğunu belli değil. Oluşan dörtgenin alanı. Ne demişti? A ve C köşelerindeki açılar doksan derece ise burada biz ne yapabiliriz? Öncelikle L C'yi bulup oradan dörtgenin alanına geçmem lazım. Bir köşegen çiziyorum. Bu her ikisinin de hipotenüs. Pisagor bağıntısı yaparsak birin karesi artı yedinin karesi eşittir x kare artı beşin karesi. elli eşittir x kare artı yirmi beş. yirmi beş eşittir x kare ise x'imiz buradan beş birim olarak bulunur. Tamam. Artık istenen dörtgenin alanı, e, dörtgenin alanı için ayrı ayrı iki üçgenin alanından yararlanabilirim. Bu üçgenimin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. Diğer üçgenimin alanı dik kenarlarımın çarpımının yarısı. Toplam istenmiş yirmi beş, yedi daha otuz iki bölü ikiden alanların toplamı on altı birim olarak bulunur. <clears throat> Hemen bakalım ne demiş bize. Şekildeki Kızılay çadırının ön yüzü A B C ikizkenar dik üçgeni şeklindedir. Ön yüzü A D ve B E fermuarları ile açılabilen çadır B D eşittir altı, D C eşittir iki metredir. A B A C'ye eşit, A E E D'ye eşitmiş. Şurada da bir ikizkenarlık var. A B diktir A C olduğuna göre kotanjant E B C açısı nedir diyor. E B C açısının kotanjantı istenmiş bizden. Şuranın kotanjantı isteniyor. Şimdi neler yapabiliriz diye bakıyoruz.
Baktığımızda e, orta taban olarak düşünebiliriz belki. A E E D'ye eşit olduğuna göre A B D üçgeninde orta taban çizersem, yani A B'nin orta noktasını K olarak işaretledim. İki orta noktayı birbirine bağladığımda orta taban gelir, karşıya paraleldir ve yarısıdır arkadaşlar. Burası üç gelmiş oldu. Bu durumda şuradaki açımız bizim için ne gelecek? İkizkenar dik üçgen vardı elimde, kırk beş eksi alfa. Z kuralından B E doğrusunda alfayı taşırsam bunu buldum. Peki kırk beş kırk beş doksan üçgeninde hipotenüsü sekiz, sekiz dik kenarları bunun kök ikiye bölünmüş halidir. Bu durumda dört kök ikidir. İki eş parçaya böldüğümüze göre iki kök iki kök şeklini aldık. Artık K E B üçgeninde sin teoremi yazarsam ne diyordum? Uzunluğum bölü karşısındaki açının sinüsü eşittir uzunluğum bölü karşısındaki açının sinüsü. Şimdi burada sinüsün toplam fark formüllerini ifade edeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki kök iki çarpı sinüs kırk beş eksi alfa demiş. Sin kırk beş çarpı kos alfa eksi kos kırk beş çarpı sin alfadır. Bu kime eşitmiş? üç tane sinüs alfaya. Bu durumda üç tane sinüs alfa eşittir. iki kök ikiyi dağıtırsam sin kırk beş demek kök iki bölü iki. Kos kırk beş demek kök iki bölü iki. Bu durumda iki tane kosinüs alfa eksi iki tane sinüs alfa değerim geldi. beş sinüs alfa eşittir iki kosinüs alfa. Hedefim kosinüs kotanjanttı. Kos bölü sinüs deniyor. beş bölü iki eşittir kosinüs alfa bölü sinüs alfa, yani kotanjant alfa değerine ulaşmış olduk. otuz yedinci soruya bakalım. Şekildeki cisim birim küplerden meydana gelmiştir. Bu cismi en küçük hacimli küpe tamamlamak için dört adet birim küp yeterlidir gördüğümüz gibi. Buna göre şekildeki cismin yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi öncelikle yukarıdan baktığımızda zemin ve tavandaki boşluklar, boşluklar zaten zeminde görünüyor. Arta kalan parçalar tamamen bir e, düz yüzey oluşturduğunu görüyoruz şuraların. dokuz tane yüzeyim var. Her biri birim küplerden oluştuğu için bir birimdir ayrıtı. O zaman dokuz birim yukarıda var. Her yüzey dokuz birim kareden oluştuğuna göre pembe parça burayı tamamlıyor. dokuz birim karelik burada. Yukarıda dokuz. Arka yüzeyde zaten dokuz görünüyor. Ön yüze baktığım ya da yan yüzeye baktığımda yine şu sarı parça burayı tamamlıyor. Burada da dokuz birim karelik yüzeyim var. Zeminde de var. Ön yüzeye baktığımızda ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. dokuz birim kareyi tamamladık. Şimdi arta kalan fazlalıklar lazım. Burası altı kere dokuzdan elli dört birim kare. Şimdi ekstra oluşan yüzeyler bizim için önemli. Şimdi şuradaki Arka yüzey ve ön yüzey birbirlerini kapattılar. Onlar örtüşecekler, ekstradan oluşan yüzeylerdir. Bu durumda orası bir artı birden iki birim karelik bir yüzey fazlalığım var. Başka da bir yüzey fazlalığımız yok arkadaşlar. Topladığımda elli altı birim kare oluşmuş oldu. otuz sekize bakıyoruz. Şöyle büyütelim ekranımızı biraz. Cemile A B C eşkenar üçgeni biçimindeki kumaşı E D boyunca keserek iki parçaya ayrılıyor. Eşkenar üçgen şeklindeki kumaş. E D orta nokta kesmiş. Tamam. Biz biliyoruz ki eşkenar üçgende tepeden gelen kenar ortay aynı zamanda yüksekliktir ve açıortaydır. İşimize yarar mı? Bakalım. İki eş parçaya ayırmış oluruz böylece. Cemile kumaşı kesmeden önce çevresini otuz altı olarak hesaplamış. Çevrem otuz altı ise benim için üçe böldüm. Her bir kenarım on iki birim olmalı. O zaman kısa kenarlarım altı, altı, on iki diye hesapladık. A E E C eşit. Tamam. Şekil ikide üçgen parça ile dörtgen parçanın alanlar oranı üç bölü beş ise. Şimdi buradaki alanlarım oranım üç alana beş alansa toplamda sekiz alan. B E'yi çizdiğimde iki eş parçaya bölecektim. üç alana dört alan dört alan olmalı. Şuraya bir alan kaldı. D C kaç birimdir? Biz biliyoruz ki üçgende alanda eğer yükseklikler aynıysa tabanla alan orantılıydı. A'lık parçaya x düşerken üç A'ya üç x'lik parça düşer. Yani dört x dediğimiz uzunluk on iki ise her bir x'im üç santimetreymiş. Hedefim D C yani üç x'im isteniyor. üç kere üçten dokuz birim olarak D C'yi bulmuş olduk. otuz dokuzuncu soruya bakalım. Şekil birdeki paralel kenar biçimindeki kağıt A B ve C D boyunca kesiliyor. Daha sonra alttaki iki parça kesilerek doğrular sağa ve sola doğru üç ve dört birim kaydırılarak şekil iki oluşturulmuş. Tamam. Paralel kenarın çevresi yirmi yedi birim olduğuna göre şekil ikide oluşan şeklin çevresi nedir? Öncelikle her birinde ortak olanları bir hesaplayalım. Oranın yirmi yedi olduğunu biliyoruz da bize fazlalıklar lazım. Peki kaydırma hareketinde aşağı yönlü üç birimse yukarı yönlü de üç birimdir. Sola doğru dört birim kaydıysa sağa doğru da fazlalık nedir? dört birimdir. Bunlar ekstra oluşanlar. Peki normaldeki yüzeyleri mi işaretle her birinde aynı olan yüzeyler? Pembe uzun kenarlar. Tamam. Şu üçünün toplamı bu, bu ve bu parça. Peki. Bu üçünün toplamı şu parçam, mavim ve sarım. E bu da tamam. Alttaki kısım e zaten yeşil yüzey, sarı yüzey, sarı yüzeyle aynı. Tamam, buralarda tamamdır. E biz zaten pembe, yeşil ve sarının toplamının yirmi yedi olduğunu biliyorum. yirmi yedi var elimde. Ekstradan şeklin içerisinde neler oluştu? üç birim artı dört birim artı dört birim artı üç birimlik bir fazlalığım oluştu şekil ikide. yirmi yedi, otuz, otuz sekiz, üç daha on, dört daha on bir topladım. kırk bir mi geldi? kırk bir birimdir çevremiz diyoruz.
kırkıncı soruya bakalım. Dikdörtgenler prizması biçimindeki üç kutudan ikisi zeminde, bir tanesi diğer kutunun üzerinde olacak biçimde olacak ve birbirine değecek şekilde yerleştirilmiş. Tamam. E C on iki kök iki. E C'nin on iki kök iki olduğunu biliyorum. Tamam. F G yedi. Peki bu yedi. O zaman burası da yedi. Peki. H K on. Burası on birim. Tamamdır. K G dört. dördümüzü gördük. A K sekiz. sekizimizi gördük. L F on ikiymiş. Şu yüksekliğim on ikiymiş. Biz biliyoruz ki kapalı cisimlerde aslında benim için bir tamamlama gerekiyor burada ki L B'yi, ortadaki o cisim köşegen uzunluğunu hesaplayabilelim. Hemen bir çizelim. L B'yi tamamlamak için şurayı tamamlasam. sekize sekiz, dörde dörde alsak ya da şurada şöyle doğrusal uzattığımda burası ne gelecek? sekiz, dört daha on iki. Dikey kısım on iki. Tamam. Peki yatayda ne var? F G yedi ise bu parçam yedi. Hatta şu parçanın tamamı E C ile aynıdır. Burayı bize on iki kök iki vermişti. Şimdi diyorum ki öncelikle bu zemine dik. F B'yi birleştirdiğim anda farklı renkle birleştireyim. Bu zemin dik, zaten dik üçgen var. Şurada da dik bir yüzey oluşturup L B'yi bulabilirim. Diyorum ki on iki kök ikinin on ikinin karesi artı on iki kök ikinin karesi eşittir F B'nin karesi. Buradan yüz kırk dört artı iki yüz seksen sekiz eşittir F B'nin karesi. Düzenlerseniz yüz kırk dört çarpı üç yani on iki kök üç olarak F B uzunluğunu bulmuş oluruz. Burası on iki kök üç. Hedefim L B. O zaman diyorum ki L B yani on ikinin karesi artı F B'nin karesi yani on iki kök üçün karesi eşittir L B'nin karesi gelecek. Yine on ikinin kareleri ortak. on iki kök üç artı birden dört yani çarpı iki gelecek. L B o halde benim için yirmi dört birim olarak bulunmuş oldum. L B'yi bulduk. Gelelim şimdi kimi arayacağız? H L'yi arayacağız. Şuradaki kısım aranacak. Yine o halde arkadaşım biz normalde neyi bulmamız gerekiyor? Şuradaki dikliği arayacağız ki L B'yi bulalım. E buradaki dik için şuradaki dik yüzeyden yararlanabilirim. Burası dört birim, burası üç birim kaldı. üç dört ne üçgeni var? beş. Yüksekliğim on iki ise beş on iki ne üçgenimiz vardı bizim elimizde? L F B üçgeninden beş on iki on üç. L B'nin L H'ın da on üç olduğunu bulduk. Toplarsak otuz yedi birim olarak hesaplamış oluyoruz.